Bu gözler Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim kaybettikten sonraki suratını da gördü ya, gerçekten ölsem de gam yemem. Dün yerel seçimlerde ülke genelinde bence birçoğumuzun beklemediği bir sonuç çıktı ortaya. Özellikle ben İstanbul ve Ankara'nın yine C H P tarafından kazanılacağını tahmin edebiliyordum ama böyle bir farkı kimse tahmin edemezdi açıkçası. Ve ortaya ilk defa A K P'nin seçimlerde birinci parti olarak çıkmaması gibi bir durum olunca dün sosyal medyada ben de dahil bayağı bir insan Kemal Kılıçdaroğlu'na tekrardan öfkesini kustu. Çünkü dün gördük ki eğer seçim sürecinde en büyük hata olarak kendisine aday göstermeseymiş, dediğimiz gibi bir Mansur Yavaş veya Ekrem İmamoğlu aday olsaymış muhtemelen dün A K P'nin kaybetmesi üzerine yaşadığımız şu sevinci bir sene öncesinde yaşayacaktık. Ama maalesef Kemal Kılıçdaroğlu'nun hırsı yüzünden kayıp bir beş senemiz daha var. Kılıçdaroğlu'nun altılı masaya ortak ettiği ve Cumhurbaşkanı yardımcılığı vaat ettiği dört partinin yerel seçim sonuçları ekranda gördüğünüz şekilde. Bu adamlara bedavadan milletvekilliği verdi Kılıçdaroğlu. Dün gördüğümüz üzere çok kolay bir şekilde kazanabileceğimiz Cumhurbaşkanlığı seçimini maalesef kendi elleriyle altın tepside reisine sundu. Ben ve benim gibi insanlar bunu seçimden önce söylediğimizde maalesef A K P'li ilan ediliyorduk. Hatta böyle A K P'li yaftası yapıştıranlardan bir tanesi de seçimden bir hafta önce A K P virali almış da neyse o konumuz değil. Ve gördüğünüz üzere sonuç ortada. Harita kıpkırmızı. Yani halk aptal değilmiş, aday yanlışmış. Artık herkes bunu anlamıştır diye düşünüyorum. Umarım. Yerel seçimlere geri dönecek olursak sonuçları ben hala tam olarak idrak edemedim. Mesela bir Bursalı olarak Bursa'nın sonuçları hala bana gerçek dışı geliyor. Bursa'yı C H P'nin kazanması çok imkansız değildi ama A K P'nin kalelerinden Osman Gazi ilçesini C H P'nin kazanması, genel olarak da şöyle bir farkla kazanması harbiden çok garip. Bursa dışında diğer illerde de ne olmuş ufak bir özet geçeyim sizlere. AK Parti'den C H P'ye geçen iller şu şekilde: Uşak, Denizli, Afyonkarahisar, Kütahya, Kırıkkale, Bursa, Balıkesir, Adıyaman, Kilis, Giresun ve Zonguldak. Kırıkkale'de bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri ilk kez C H P kazanmış. Aynı şekilde Amasya'da da bin dokuz yüz yetmiş yediden beri ilk kez C H P kazanmış. Manisa'da ise C H P tam olarak yetmiş sekiz yılın ardından seçim kazanmayı başarmış. Genel olarak baktığımızda ise C H P bin dokuz yüz yetmiş yediden beri ilk kez birinci parti olmayı başardı ve beni de en çok şaşırtan ve görmeyi tahmin bile etmediğim bir sonuç oldu. Peki bu nasıl oldu diye merak edeniniz varsa açıkçası ben de yerel seçimleri öyle ahım şahım takip etmedim. Üzerinde düşünmedim fazla ama şöyle kabaca bir yorum yapmak gerekirse tabii ki bunun olmasının ana sebebi A K P'nin ülkeyi gerçekten rezil bir şekilde yönetmesi. Bundan dolayı A K P seçmenlerinin çoğusu gördüğümüz kadarıyla sandığa gitmemiş. Onun dışında Yeniden Refah Partisi'nin oy oranı gerçekten korkunç bir seviyede. A K P'den muhteşem bir oy bölmüşler. Fatih Erbakan kollarını bile oynatamıyor ama gerçekten büyük bir iş başardı. Kendileri oy oranı olarak üçüncü parti oldu. Yani bu muhteşem bir başarı ve aynı zamanda çok korkunç. Kılıçdaroğlu'nun partiden ayrılması ve C H P'nin her ne kadar değişmese de değişmesi A K P'nin kaybetmesinin ana sebepleri gibi duruyor. Ve tabii ki unutmadan emekliler bu seçimde çok büyük bir rol oynadı. Her zaman olduğu gibi. Yani adamlar keyfine göre bizim Geleceğimizi şekillendiriyor resmen. Tayyip zorla herkesi emekli etti ama günün sonunda emekliler tarafından da cezalandırıldı. Gerçekten hala tam olarak A K P'nin ikinci parti durumuna düşmesini kabul etmiş durumda değilim. Yani İstanbul'da Üsküdar'ın A K P'nin kalelerinden olan Üsküdar'ın bile C H P'ye geçmesi inanılmaz. Üsküdar'ın da C H P'ye geçmesiyle birlikte Recep Tayyip Erdoğan da artık bir C H P'li belediyede yaşayan bir insan oldu bu arada. Ankara sonuçları yine çok acayip. Mansur Yavaş resmen İzmir'i bile geçti. Yani yüzde altmış oy nedir abi? Adamla genel seçimden sonra çorbacı diyerek dalga geçtik ama harbiden emeklilere çorba dağıtarak adam fark attı yani. Özellikle Mansur Yavaş'ın seçim sonucunu görünce harbiden çok üzüldüm. Bu adama herkes genel seçimden önce yok işte Mansur Yavaş konuşmayı bilmiyor, milliyetçi zart zurt oy alamaz diyerek aday yapmadılar ve gördüğümüz üzere sonuç ortada. Keşke her şey bir sene öncesinde çok daha farklı olsaydı. Ülkenin yönetimi komple değişseydi ama leblebi kafalı şu adam bu kadar inatçı olmasaydı. Gerçi inatla da alakası yok. A K P'nin bir ajanı olduğu bariz belli artık, zaten konuştuk bunları. Her neyse, olanlar oldu. Yapacak bir şey yok. Biz demiştik demenin de bir manası yok. Memleket Partisi ve Zafer Partisi gibi üçüncü yol partilerin ise gerçekten oy oranı çok düşük. Bunun ana sebebi ise merak ediyorsanız seçim sosyal medyadan kazanılmıyor arkadaşlar. Bunu zaten genel seçimden sonra da konuşmuştuk. Sosyal medya büyük bir yankı odası ve maalesef çoğu insan bunun farkına varamadı. Umarım artık bundan sonra varılmıştır. Baktığımız zaman yine yeni kurulan partilere göre ilk defa girdikleri yerel seçimlere göre Zafer Partisi'nin oyları fena değil ama daha çok çalışmak gerekiyor. Mesela Yeniden Refah Partisi buna çok güzel bir örnek. Kendilerine ideolojik olarak ne kadar yakın olmasam, sevmesem de adamlar her yerde abi. Eminim hepiniz sokakta yürürken kendilerine denk gelmişsinizdir. Harbiden çalıştılar ve A K P'nin oylarını büyük bir oranda düşürdüler. Tabii ki arada farklar var. Zafer Partisi'nin mesela gerçekten hiçbir bütçesi yok. Tamamen bağışlar üzerinden ilerliyor. Ümit Özdağ saatlerini, arabasını vesaire satıyor. Ama yine de hiçbir gelir kapısı olmadan aldıkları neredeyse sekiz yüz bin oy fena değil. Sosyal medyada olduğu kadar bir sonraki seçimler için sahada, sokakta da etkili olurlarsa belki onlar için ileride daha farklı şeyler olabilir. Günün sonunda şu C H P'nin kazanmasına değil de A K P'nin bunca yılın ardından ikinci parti konumuna düşmesini görmek, kaybetmesini görmek o kadar keyifli ki. Tayyip'in kaybettikten sonra o balkon konuşmasını izlemek <laughs> gerçekten muhteşem bir zevkmiş. Herkesin bunu deneyimlemesi lazımmış. Umarım daha çok görürüz. Erken seçim olur mu diye merak edeniniz varsa şimdilik ne muhalefet kanadında ne de iktidar tarafında böyle bir talep yok gibi. Dün iki tarafta konuşmasında ucundan da olsa bir erken seçim çağrısında bulunmadı. Şimdilik yine seçim tarihi iki bin yirmi sekiz olarak gözüküyor gibi ama Türkiye siyaseti bu, hiçbir şey belli olmuyor dün de gördüğümüz üzere. Bugün ben böyle bir konuşma yapacağım bile hiç düşünmüyordum. Evet, bu videoluk diyeceklerim bu kadar. Uzun zaman sonra bir keyifli bir video yaptım gerçekten. Güzel oldu böyle, arada arada yapalım böyle. Tüm milletimiz için sonuçlar hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.